İyi günler Yeni Sayfa izleyicileri. Bugün on beş Eylül Dünya Temizlik Günü. Ve bu anlamda çevreciler boş durmadılar. Belediyenin katkılarıyla bugün Yalancı Boğaz'dan temizliğe başladılar. Buradasınız diye soralım. Bugün neden buradayız?
Aa, çevreme yardım etmek için çöp, çöplerimizi toplayacağız.
Evet.
Başka insan çağılcıların yaptığı gibi.
Ee, çevre kirliliğini önlemek için doğrusu söylemek gerekirse etrafta çok fazla çöp var ve biz bunları toplamamız gerektiğini düşündük, bu yüzden toplamaya geldik.
Ee, çünkü Dünya Temizlik Günü.
Evet. Ne yapacaksınız bugün?
Evet. Çöpleri temizleyeceğiz. Doğayı koruyacağız. Evet.
Elimizden geldiği sürece eee, doğaya sahip çıkacağız. Marmaris'te yaşanan orman yangınlarından sonra doğanın önemini daha çok anladığımızı düşünüyorum.
Şimdi biz e, bu taraftan lütfen, biz e, Marmaris'teki orman yangınlarına destek vermek için gittik. Osman kardeşim ateşin içine gitti. Ben de e, ekibe su, buz, yiyecek, içecek bunları e, vermek üzere yola çıktık. Burası bittikten sonra Köyceğiz'e gittik. Köyceğiz'de de bunları yaptık. E, Sazak'ta ve Çöven Yaylası'nda bin altı yüz metre yüksekte. Dönüşte de bir şey yapalım diye konuştuk. Biz ağaç dikelim, orman bölge müdürlüğüyle konuşalım, belediyeyle konuşalım, çevre temizliğiyle başlayalım diye yola çıktık iki kişi. Dedik ki biz bir araya gelelim, gönüllü bir grup kuralım. Bu bölgede çok fazla atılan çöp var, onları toplayalım diye. Önce bir e, küçük grup kurduk WhatsApp üzerinde. Ondan sonra Facebook üzerinde Marmaris e, Doğa Gönüllüleri, İngilizler de var aramızda, Marmaris Nature Volunteers iki isimli olarak. Bu şekilde biz yola çıktık. Bu dördüncü hafta etkinliğimiz. İlk hafta ortalama on dört kişi geldi. İkinci hafta bu on sekize çıktı. Üçüncü hafta kaç kişiydi?
Bir on beş on altı.
on beş on altı kişi daha vardı. Yani Yalancı Boğaz'da, Beldibi, Sıtkı Zağralı, Nurettin Genceloğlu okul çevresinde. İlkinde yaklaşık kırk beş torba, ikincisinde elli beş, üçüncüsünde de yüz büyük torba çöp toplandı.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim amacımız bunları toplamak, gönüllü insanları aramıza dahil etmek ve Muğla'nın bütün ilçelerinde, bütün deniz kıyılarındaki insanların harekete geçmesini sağlamak.
Hı hı.
Oradan da bir kişi, iki kişinin çıkıp kendi belediyeleriyle konuşarak orada gönüllü insanları bir araya getirmesi, haftada bir gün belediyenin desteğiyle kendi yaşadıkları yerin çevresindeki çöpleri toplamalarını arzu ediyoruz biz. Şimdi burada ilk defa öğrenciler de katılıyor bize. kırk kadar öğrenci var Profesyonel Eğitim Koleji'nden.
Hı hı.
dört tane de e, öğretmen var orada. E, aramıza benim babam da geliyor. Babam köy enstitüleri mezunu bir e, kuşaktan geliyor. seksen bir yaşında.
Evet.
yedi yaşında da gönüllümüz var. seksen bir yaşında da gönüllümüz var. Öğretmenlerle beraber öğrenciler bize katılınca eve gittiklerinde anneye babaya bunu anlatacaklar. Diyecekler ki biz bugün gönüllülerle çöpleri topladık. Eldiven, poşet, bütün bunların hepsiyle Marmaris Belediyesi'nin desteğiyle ve otuz yıl sonra bunu hatırlayacak bu çocuklar. Bizim amacımız böyle bir farkındalığı oluşturmak.
İnsanlara örnek davranış sergilemek ve bu bölgede yaşayan bütün insanların, doğa severlerin, hafta sonu bir yere gidenlerin bir şekilde kendi bölgesinde bu faaliyetleri yapmalarını sağlamaya arzu ediyoruz.
Marmaris'te yaşıyorum. Buraya tatile gelenlere seslenmek istiyorum. Buraya çöp atmayın, burası bizim evimiz.
Bugün burada arkadaşlarla on beş Eylül Dünya Temizlik Günü'nü bir şekilde etkinlik yaparak farkındalık yaratmak adına, adına toplandık. Ee, gördüğünüz üzere zaten hani fotoğraflarda da daha belirgin şekilde ortaya çıkacaktır. Bu, burası üç hafta önce bir daha bir etkinlikle temizlendi ama üç hafta içerisinde tekrar aynı hale geldiğini görüyoruz. Maalesef hani duyarsızlık had safhada, e, bu konuda yapabileceğimiz bir şey yok. Aslında kirletmememiz lazım. Bunu sloganlarımızda söylüyoruz, e, pankartlarımızda yazıyoruz. Hani temizlemekten ziyade kirletmemek olması lazım birinci önceliğimiz.
Hı hı.
Bunu öğretmeye, bunu pekiştirmeye çalışıyoruz. Ama bunun yanı sıra bu tarz etkinliklerle halkı bilinçlendirmek, gençleri özellikle bu tarz okul, okulların katılımıyla işte arkadaşların bilinçlenmesi bizim için çok çok önemli. Marmaris Doğa Gönüllüleri olarak Sinan Beyler zaten dört beş haftadır bu şekilde program yapmaktalar.
Evet.
Her programda da biz Marmaris Belediyesi olarak elimizden geldiğince işte sudur, erzaktır, poşettir, eldivendir, ne elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz. Bu tarz etkinliklerle Marmaris'imizi tutabildiğimiz kadar temiz tutmaya çalışıyoruz. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Marmaris'e de son kez ne söylemek istersiniz?
Tabii ki. Ya son kez geri dönüşüme çok dikkat etmesi edilmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Çünkü biz geri dönüşümle ilgili pek çok çalışma yapıyoruz. Sahamızda geri dönüşüm kumbaraları, ambalaj atıkları için kumbaralar, tekstil atıkları için kumbaralar, camlar için, cam atıkları için kumbaralar hepsi mevcut. Ama maalesef içlerine çok fazla çöp girdiğini görüyoruz. Hani belki bize de biraz şey olabilir, hani halkımızı bilinçlendirmeye çalışıyoruz ama daha fazla dikkat, duyarlı olmaları gerekiyor.
Duyarlılık.
Biraz daha fazla dikkat etmeleri gerekiyor. Onun haricinde söyleyebileceğimiz çok fazla bir şey yok yani. Önemli olan kirletmemek. Temiz, yani temizlemek değil. Temizlemeyi biz zaten elimizden gelince yapıyoruz ama aslı hani bu işin başında yapılması gereken şey kirlenme, kirletilmemesi. Yani her şeyi kaynakta azaltmak aslında.
Hı hı.
Yani biz bunu çevre mühendisi olarak zaten sürekli söylüyoruz. Atıkların oluşumu değil, oluştuktan sonra temizlenmesi değil.
Hı hı.
Kaynağında azaltmak, mümkün olduğunca atık üretmemek, üretiliyorsa da işte onu geri dönüştürmek.
Hı hı.
Önceliklerimiz bunlar.